MyCryptoRadio Haber.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yakın zamanda katıldığı bir televizyon programında kripto para alanındaki yasal düzenlemelerin yakında meclise sunulacağını açıklamasıyla birlikte söz konusu tasarı Türkiye'deki kripto para ekosistemi tarafından konuşulmaya başlandı. Son olarak AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, yasal düzenlemelere ilişkin sektörle ilgili görüş almak adına kripto para temsilcilerini T B M M'ye davet etti. Bridgewater Associates kurucusu ve dünyanın en zenginlerinden birisi olan Ray Dalio, kripto para sektörüne iki bin yirmi bir yılında ilgi duyanlardan oldu. Özel bir programda konuşan Dalio, Bitcoin'in alternatif bir para olduğunu ve artık değerini ispatladığını belirtti ve önümüzdeki günlerde ülkeler tarafından yapılacak para basma çılgınlığını da beklediğini söyledi. N F T'ler hakkında da açıklamalarda bulunan milyarder isim henüz N F T almadığını ancak bir hayli meraklı olduğunu itiraf etti. Bu da aslında önümüzdeki aylarda Dalio'nun N F T almasını görebileceğimiz anlamına geliyor. Yüksek I Q'lu insanlar topluluğunun uyguladığı I Q testinden yüz altmış iki puan alarak Einstein'ı geride bırakan Barnaby Swinburne, ailesinden Noel hediyesi olarak kripto portföyü istedi. Kripto ile ilgili konuşan annesi Ghislaine, piyasaları izliyor. Noel hediyesi olarak alacağı içi para dolu zarfı kripto para birimlerine dönüştürecek dedi. Ticaret hacmi bakımından dünyanın en büyük kripto para borsası olan Binance, Bahreyn Merkez Bankası'ndan aldığı izin sayesinde ülkede kripto varlık hizmet sağlayıcısı olarak faaliyet gösterebilecek. Aldıkları iznin ardından konuşan Binance C E O'su Changpeng Zhao, Bahreyn Merkez Bankası kriptoyu geleceğin varlık türü olarak görerek bu alandaki liderliğini ve ileri görüşlülüğünü gösterdi. Süreç boyunca göstermiş oldukları destek için Bahreyn Merkez Bankası'na ve genel olarak Bahreyn'deki ekosisteme teşekkür borçluyum dedi. Dünyanın önde gelen meme kanseri organizasyonu Susan G. Komen, The Giving Block'la işbirliği yaptı ve kripto para birimlerini bağış olarak kabul ettiğini duyurdu. Vakıf, Dogecoin, Shiba Inu, Dogelon Mars gibi meme tokenların yanı sıra Gala, Orchid, Civic ve Bitcoin de kabul edecek. Bigger Entertainment, yanma partisinde yakılan S H I B miktarını açıkladı. Bigger Entertainment ekibi, pazar günü YouTube kanallarında canlı yayınlanan yakma partisi sırasında yaklaşık iki yüz kırk milyon Shiba Inu miktarının boş bir adrese gönderildiğini ve kalıcı olarak dolaşımdan kaldırıldığını duyurdu. Makro analist Lyn Alden, iki bin yirmi iki yılında Ethereum'un patlama yaşayacağını vurguladıktan sonra bu patlamayı gerçekleştirecek olan gelişmeyi de paylaştı. Şu an Ethereum iki kontratında kilitli olan Ethereum'lara değinen Alden, bunun büyük bir öneme sahip olduğunu belirtti. Alden'a göre bu kadar fazla Ethereum kilitlenmesi yukarı patlamayı işaret eden bir olay.
CoinMotion kripto para platformu resmi açıklamasına göre İspanyol sanatçı Hueco ile dünyanın ilk kripto klibini yayınladı. İspanyol sanatçı Hueco'nun yeni klibi CoinMotion'la birlikte tamamen Bitcoin tarafından finanse edildi. Küresel piyasalar yeni tip koronavirüs salgınında ortaya çıkan Omikron varyantının hızla yayılmaya devam etmesiyle karışık bir seyir izlerken, hafta boyunca sakin veri gündemiyle tatil takvimi sebebiyle pay piyasalarında sakin bir seyir izlenmesi bekleniyor. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iştirakiyle AK Parti İstanbul Genişletilmiş Vilayet Müracaat Meclisi toplantısı düzenlendi. Toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a AK Parti İstanbul Vilayet Lideri Osman Nuri Kabaktepe tarafından N F T tabanlı İstanbul'un dijital anahtarı ve tablo armağan edildi. Haliç Kongre Merkezi'ndeki toplantıya Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik ve ilçe belediye liderleri de katıldı. Japonya Ekonomi, Ticaret ve Sanayi Bakanlığı, N F T teknolojisine yönelik ilk deneyini yapmaya hazırlanıyor ve ülkede bu alanda yapılan çalışmaları iyileştirmeyi planlıyor. N H K tarafından aktarılanlara göre bakanlık, N F T'lere yönelik ilk deneyini önümüzdeki yılın Şubat ayında gerçekleştirecek. Bununla birlikte yapılacak test çalışmasının ise modayla ilgili olması bekleniyor. Lüks spor otomobil üreticisi Ferrari bugün yaptığı açıklamada hayranlarına dijital ürünler sunmak için İsviçreli teknoloji firması Velas Network ile çok yıllı bir anlaşma imzaladığını duyurdu. Yapılan anlaşmada hayranlar için özel dijital içerik sağlanacağı, Velas Network'ün gelecek yıl Ferrari Esports serisinin ve Ferrari Formula bir Esports takımının isim sponsoru olacağı bildirildi. Çin yasaklarıyla birlikte büyük darbe alan ancak iki ay içinde yeniden toparlanan Bitcoin madencilik sektörü gelişimini sürdürürken, Tayland merkezli bir teknoloji şirketinin hisselerindeki müthiş artış da dikkat çekiyor. Jasmine Technology Solution hisseleri yapılan Bitcoin madencilik açıklamasının ardından sene başından bu yana yüzde altı bin yedi yüzlük artış yaşadı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on bir lira kırk iki kuruştan alıcı bulurken euro ise on iki lira doksan sekiz kuruş seviyelerinde. Gram altın altı yüz altmış beş lira, çeyrek altın bin doksan bir lira, yarım altın iki bin yüz seksen iki lira ve tam altınsa dört bin üç yüz yirmi bir lira. Gümüşün gramı sekiz lira kırk kuruş, Brent petrol yetmiş altı dolar elli dört sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.